Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. <clears throat> Kırmızı Peugeot 208'imiz var. Normalde 3 kat sedefli boya zannettim arkadaşlar bu kırmızıyı. Normal kırmızıymış. K, J, C diye geçiyor. Hemen kaşajını ben zaten önceden yapmıştım. Sadece kesip bantlamamız kaldı. Hastaydım, video çekemedim bayağı arkadaşlar. Bir 5-10 gün hastaydım. Buraya zaten yama uygulayacağız. Aşağıya da aynı şekilde. Bu sefer değişiklik yaptım. Buraya sünger koydum. Kenardan bantladım.
Arkadaşlar bu arada izleyen arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımı şikayet ediyorlar galiba. Hani izlenmeler falan düştü arkadaşlar. Bazı kişiler şikayet ediyor. Mesajda yolluyorlar Instagram'dan. Usta niye sırlarımızı paylaşıyorsun gibisinden. Arkadaşlar yorum yaparsanız sevinirim. Yorum ve abone olun size zahmet. Sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa Instagram adresinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni açtım sayılır. Oraya daha çok hızlandırılmış videolar atıyorum. Ama YouTube'a daha çok normal anlatımlı videolar atıyorum. Kullanacağımız boya su bazlı boya arkadaşlar bu arada. Önceden kırmızım vardı az bir şey. Onu altına atacağım. Maskemiz tamam. Yüzeyi temizleme tineri çok çabuk kuruyor. Diğer türlü çok harcıyorum bundan. O yüzden bundan aldım. Bu şekilde atıyorum. Çok çabuk kuruyor zaten gördüğünüz gibi. Zaten pisliğe de değiştirdiler bu yüzey temizleme tinerini. Hemen kuruyor ya. Büyük ihtimal kışa girdik diye. Bakalım boyamız kapatacak mı hemen? Yoksa kapatmayacak mı?
Biraz çekelim böyle. Maskemizi takıyoruz zaten. Maskesiz olmaz. İki bar ayarladık arkadaşlar. Bu alt boya da bayağı işimizi gördü. Yedek boyamız bitti arkadaşlar. Kendi boyasından zaten 150 gram yapmıştım. Biraz kuruduktan sonra ikinci kata atarız. Önce bir hava tutalım. Boyamızı kurutalım. Arkadaşlar boya olsun, vernik olsun. Atarken korkmayın. <clears throat> Böyle dolgun dolgun atın ki hani akacak diye kendinizi şey yapmayın, kasmayın. Kasarsanız gerçekten de akar arkadaşlar. Buraya birçok boyacı geliyor. Atarken korkuyor hani verniği ya da boyayı. Birazdan göstereceğim size de. Hani öyle vernik atacağıma aksın daha iyi arkadaşlar. Çünkü hani bir iş yaptığınız zaman işi beğenmeniz gerekiyor. Hani korkarak atıyor arkadaşlar bazı kişiler ya da. Bu da hani güzel sonuç vermiyor araç üstünde. Hani ben mesela her aracı boyarken keyif alıyorum. Hani güzel olduğu zaman böyle hani hoşuma gitmesi lazım. Mesela buraya atıyorum. Lan diyorum biraz daha atayım. Hani biraz daha atsam biliyorum akacak. Ama dayanamıyorum. Atıyorum arkadaşlar. Hani her zaman çok güzel olmasını istediğim için bu şekilde çalışıyorum. Neyse çok konuştuk. İkinci katı atalım.
Buraya daha boya atmama gerek yok. Boyamızı da bitirdik arkadaşlar. Gerçek anlamda boyamızı da bitirdik. Bu şimdi kuruduktan sonra üstüne iki kat verniğimizi attıktan sonra mis gibi olacak arkadaşlar. Niye böyle attığıma gelince kırmızı renk arkadaşlar. İyice doldurdum doldurdum attım ki böyle 3-4 kat atmayayım diye. Bunun da limiti var tabii. Çok atarsanız bu da akar. Bakın hani bayağı bir yoğun şekilde atmışız. Bu yaklaşık bir 10 dakika sonra kuruyacak arkadaşlar. İki kat verniğimizi atacağız. Normalde kırmızı boyalar biraz zor kapatıyor. O yüzden bu şekilde atma gereği duydum arkadaşlar. Arkadaşımız işe yeni başladı burada. Daha önceden Renault'da çalışıyormuş. Hani verniği göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Korkarak attığı için olmuştur büyük ihtimalle. Hani daha önceden geçmişi var, çalışma geçmişi. O yüzden hani verniğe bir bakın. Portakalın da portakalı eksik. Korktuğundan dolayı bu aracı da boyadı arkadaşlar. Bunun da verniği biraz Hani eksik arkadaşlar. Portakallı yandan baktığınız zaman böyle hani pürüzlü duruyor. Hani demek istediğim bu. Böyle vernik atacağınıza aksın arkadaşlar. Akıntıyı alırsınız. Hani biraz böyle doyurun verniği. Şimdi verniğimizi hazırlayalım. Yama tinerimiz donmuştu. Sabah hazırlamıştım. Sprey gelmedi çünkü. Spreyle atacaktım ama neyse. Şey hazırlarız burada. Tampon, çamurluk. 200, 110, 120, 130, 220 desek. Tek kat da atabilirdik de neyse iki kat atalım. Ya da tampona tek kat atarız. Çünkü daha diğer aracı boyayacağım. Tampon için yeterli arkadaşlar bu. 5 dakika sonra çamurluğa bir kat daha atarız.
Yamamızı zaten verniğimi, normal verniği böyle atacağım. Yamayı da buraya atacağım. Aşağıya da normal vernik bu şekilde. Yamayı bu şekilde atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Çünkü bazı arkadaşlar şikayet etmiş. Yani benim meslektaşlarım, öyle söyleyeyim. Meslektaşlarım yani. Bana çok mesaj atıyorlar. İşçimizin sırrını niye gösteriyorsun diye. Her videoma yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. İkinci katımızı atalım verniğimizin. Maske takmayı da unutmayın bu arada. Yamamızı hazırlayalım. Burada ortalama 20-30 gram var. Onun üstüne 35'te biz ekleyelim. Çoğunluk yama tenerinde olsun. Boya işlemimiz tamam arkadaşlar. Verniğimizi attık, boyamızı attık. Böyle yandan baktığımızda kaymak gibi olması lazım. Şu şekilde göstereyim. Hani vernik ya da boya atarken korkmayın arkadaşlar. Bu şekilde. Akarsa da akar. Ama işlemi yaptığınız işçilik güzel çıkar.